Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'in birlikte olan harika karelerini sizler için paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Sizlere güzel kareleri sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir'in birlikte e, dizileri olan Erkenci Kuş dizisi çok güzel beğenildi ve onların birlikteliği inanılmaz beğenildi ve Can Yaman'ın da oyunculuğu ve yeteneği, e, Demet Özdemir'in de çok güzel yeteneği sayesinde Erkenci Kuş Erse'ye geldi ve herkes çok beğendi. Demet Özdemir de çok güzel, e, iyi eğitimli bir kız ve çok güzel her şeyi başarıyor. Sizler için de en güzel karelerini sunmak istiyorum arkadaşlar. İkilinin bir dönem sevgili olduklarını ve çok romantik bir aşk yaşadıklarını iddia ediyorlar. Sizler için de en güzel kareleri sundum. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Harika kareler sizleri bekliyor. Hoşça kalın.